10 Kasım 1938. Günlerden Perşembe. Atatürk'üm ölmüş. Saat 9'u 5 geçe. Çökmüş bir matem havası milletimin üstüne, gözyaşları sel olmuş, akmış Marmara Denizi'ne.
Bugün burada hüznü paylaşmak, ataya selam duymak, onu anmak, anlatmak için toplandık. Ve birazdan sınıflarımıza dağılacağız. Dağılmış bir ülkeyi toplayan, toparlayan atayı unutmadan ama. Çünkü unutursak biz dahi herkes unutulur. Hayat durur, nefesler kesilir, güneş tutulur, gündüz olmaz, güneş ısıtmaz. Kanımız donar, Türkiye olmaz. Işıklar içinde uyu ata.
We commemorate Gazi Mustafa Kemal Atatürk on 10 November with respect. We commemorate Gazi Mustafa Kemal Atatürk, his brothers in arms, and our martyred heroes who sacrificed their lives for this country with praise and gratitude on 82nd anniversary of the death of great leader Gazi Mustafa Kemal Atatürk.
Am 10. November erinnern wir uns an Gazi Mustafa Kemal Atatürk mit Respekt. Am Jahrestag des Todes vom großen Führer und Gazi Mustafa Kemal Atatürk erinnern wir uns an ihn, seine Kameraden und die Leute, die für dieses Land ihr Leben geopfert haben, mit Barmherzigkeit und Dankbarkeit.
Mustafa Kemal seslense, yüzyıllar öncesinden, yüzyıllar sonrasından sesleniyorum size. Ben Mustafa Kemal'im, hey! Ben Mustafa Kemal'im. Büyük büyük denizlerim vardır benim. Hürriyeti içmiş dalgalarım, hürriyetle kabarmış dalgalarım vardır benim.
Yüce atamızın açtığı yoldan sapmadan, duraklamadan ve irkilmeden yürüyerek Cumhuriyeti ve demokrasiyi korumak ona layık olmanın tek yoludur.
Yine bir 10 Kasım sabahındayız, yine matem doluyuz. Çünkü bugün kahraman ulusumuzun büyük önderi ve Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün sonsuzluğa göçüşünün yıl dönümü. Aramızdan ayrıldığı gündür. Ondan ayrılalı tam 82 yıl oldu. Her zaman olduğu gibi Atatürk'e olan ebedi sevgi ve saygımızı bu yılda tekrarlayacağız.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yelleri alevden al bir ata binmiş. Aşıyor yüce dağları, engin denizleri. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Işıl ışıl yanıyor mavi gözleri.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yanmış yıkılmış savaş meydanlarında destanlar yaratıyor cihanın görmediği. Arkasından dağ dağ ordular geliyor. Her askeri Mustafa Kemal'i gibi.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Gelmiş geçmiş kahramanlara bedel. Hükmediyor uçsuz bucaksız göklere. Al bir ata binmiş yalın kılıç. Koşuyor zaferden zafere.
Mustafa Kemal Atatürk'ü düşünüyorum. Ölmemiş bir Kasım sabahı. Yine bizimle beraber her yerde. Yaşıyor dört köşesinde vatanın. Yaşıyor damar damar yüreklerde.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Mavi gözleri ışıl ışıl görüyorum. Uykularıma giriyor her gece ellerinden öpüyorum.
Türk ulusunu kim kurtardı? Atatürk bir ilkokula gitmişti. Sınıflardan birine girdi. O sırada tarih dersi vardı. Öğrencilerden biri İstiklal Savaşı ile ilgili konuşuyordu. Atatürk onu sonuna kadar dinledi ve bir soru sordu. Çocuğum, bir şey söylemeyi unuttun. Türk ulusunu kim kurtardı? Bu sorunun karşılığını kim bilmez. Öğrenci hemen atıldı. Atatürk kurtardı. Siz kurtardınız. Baş öğretmen Atatürk bu soruyu şöyle düzeltti. Hayır çocuğum, Türk ulusunu kendi kanı kurtardı.
Atatürk demek. Atatürk, Türk ufkunda doğmuş, yoktan var olmuş bir ulusun güneşi demek. Atatürk özgürlük, Atatürk çağdaşlık demek. Atatürk bağımsızlık savaşında ön safta bulunmak demek. Atatürk çalışmak, Atatürk ulusça yükselmek demek. Atatürk özgürlük için çırpınan uluslara bayrak, Atatürk umut demek.
Devrimci Atatürk. Atatürk Türkiye'yi çağdaş uygarlık düzeyine çıkarmak amacıyla bir dizi devrim yaptı. Siyasal alanda saltanat kaldırıldı, cumhuriyet ilan edildi, halifelik kaldırıldı.
Toplumsal alanda kadınlara ve erkeklere eşit haklar verildi. Şapka ve kıyafette yenilik yapıldı. Tekke, zaviye ve türbeler kapatıldı. Soyadı kanunu çıkarıldı. Lakap ve ünvanlar kaldırıldı. Uluslararası saat, takvim ve uzunluk ölçüleri kabul edildi.
Eğitim ve kültür alanında öğretim birleştirildi. Yeni Türk harfleri kabul edildi. Türk Dil ve Türk Tarih Kurumları kuruldu. Üniversite öğretimi düzenlendi. Güzel sanatlarda yenilikler yapıldı.
Emanet etmiş bizlere kurduğu cumhuriyeti. Var oldukça bu dünya bilmeliyiz kıymetini. Hukuk alanında mecelle kaldırıldı, Türk Medeni Kanunu çıkarıldı.
Ekonomi alanında aşar kaldırıldı, çiftçi özendirildi, emek çiftlikler kuruldu. Sanayi Teşvik Kanunu çıkarılarak sanayi kuruluşları kuruldu. Birinci ve ikinci kalkınma planları uygulamaya konuldu, yurdumuz yeni yollarla donatıldı.
Devlet adamı Atatürk. Ulu Önder Atatürk 24 Nisan 1920 ve 13 Ağustos 1923 tarihlerinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na seçildi. 29 Ekim 1923 yılında Cumhuriyet ilan edildi ve Atatürk ilk Cumhurbaşkanı seçildi.
Yarın büyükleri, işte biz küçükleriz. Atatürk'ün yolunda gonca gonca güleriz. Görevimiz çalışmak, çalışmaya alışmak, yurdu yüceltmek için ne güçlük varsa açmak. Durmadan, dinlenmeden yürümek hep ileri. Gerçeğe gönül vermek, korumak devrimleri. Sevgi, saygı ve bilgi bizim amacımızdır. Çünkü bu kutsal ülkü mutlu inancımızdır.
Hoş yürüyüşler ola Mustafa Kemal Paşa, askerin milletin bayrağında çok yaşa. Hoş yürüyüşler ola Mustafa Kemal Paşa, askerin milletin bayrağında çok yaşa. Arş, arş, ileri, ileri, arş ileri, marş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri, sağdan sola, soldan sağa, salla bayrağı düşman üstüne.
Herkes akın akın Dolmabahçe'ye koşmuş. Büyük kurtarıcı artık aramızdan ayrılmış.
Atatürk'süz yaşamak çok zor. Gelse de millete kalplerde yaşatılmış o veciz sözleriyle.
Çökmüş bir matem havası milletimin üstüne, gözyaşları sel olmuş akmış Marmara Denizi'ne. Kol kola iki işçi görsem ekmeğim çoğalıyor birden. Bir ışık düşüyor ortalığa, işte Atatürk diyorum.
10 Kasım 1938 günlerden Perşembe. Atatürk'üm ölmüş, saat 9'u 5 geçe. Koşuşan iki öğrenci görsem içimin güneşi ısınıyor. Yürüyen bir bakış gibi Mustafa Kemal geliyor.
İşte Atatürk diyorum. İlk kuruluş öncüleri, bir gün çağırsın hepsi bize uzanmış elleri.
Kurtuluş öncüleri için yan yana iki çocuk görsem işte Atatürk diyorum. Özgürlüğün toprağı uyanıyor, için için seviniyorum.
Selam sana ey atam. Ben 9 yaşında senin bu ülkeye emanet ettiğin ve çocuklar bizim geleceğimizdir.
Dediğin, onlara güvenip inandığın çocuklardan bir tanesiyim. Bugüne kadar seni, senin ilkelerini ve senin değerlerini önce annemden, babamdan, daha sonra öğretmenimden dinledim.
Atatürk diyor ki, denebilir ki hiçbir şeye muhtaç değiliz. Yalnız tek bir şeye çok ihtiyacımız vardır, çalışkan olmak. Atatürk diyor ki, Türk çocuklarının yüksek kabiliyetine inancım tamdır.
Atatürk diyor ki, küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı, bir mutluluk parıltısısınız. Memleketi asıl aydınlığa boğacak sizsiniz. Kendinizin ne kadar mühim, kıymetli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şeyler bekliyoruz.
Milli ülkümüzü gerçekleştirecek olan bizleriz. Sevgili arkadaşlarım, Atatürk'e, Cumhuriyete, milli ülkümüzü ve bağımsızlığımızı yeminleştirmek üzere lütfen ayağa kalkınız ve sözlerimi tekrarlayınız. Türk çocuğu olarak, özgürlüğün, bağımsızlığın, egemenliğin, Cumhuriyetin, devrimlerin yılmaz bekçileriyiz. Her zaman, her yerde, her durumda Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağıma, çağdaş uygarlığa geçmek için bütün zorlukları yeneceğime namus sözü verir, kendimi Türk ulusuna adarım.
Teşekkür ederiz hepinize.
Şiir gülleri giydim aslanım burada yatıyor.